Öpüyorlar.
Allah Allah.
Dedi, müsaade et bir boyayayım ayakkabını.
Aleykümselam.
Hı.
Sağ ol. Evet Tolga, şükürler olsun ya, İstanbul'dayım.
Dedim ya benim yani iki tane ayakkabım var.
Hayırdır?
Siz de beş kişisiniz.
Hı.
Bak dedim, biriniz fırçalayın önce. Öbürüne ver.
Vallahi ben artık Başkan Bey'le görüşemedim de bir görüşmeye
O bir boyasın.
Öteki cilası.
çalışayım inşallah. Ama bizden çıktı
Ha, öbürü cilalasın. Böyle
En
onu
halledin.
son kadife çeksin biri.
Ben sadece işin inşallah şeyi yolunda gitmek için
Ha. Şimdi burada şey var onun.
Havlusu.
ikna etmeye çalışayım.
İşte o paspas yaptı var ya.
Tamam.
Bir kadife paspası var ha.
Eyvallah tamam, yani bizim de şeyimiz yok.
Şimdi adam hem fırçalıyor hem bağlıyor.
Ben ona baştan söyleyeyim, bu parayı başka yere harcama. Tolga Bey'e ver dedim.
Ağlıyor.
Artık bakalım.
Allah Allah.
Tamam.
Ağlar hocam ya.
Oldu, görüşürüz.
Fırçalıyor, ağlıyor. Dedim ya ne ağlıyorsun? Dedi, abi hocam dedi. Ben dedi görürüm seni hep televizyonda böyle.
Ha.
Bayılıyorum dedi be.
Allah Allah.
Abi o ne geç.
Hocam bir de bir de iyi makam biliyorlar hocam.
O ne geç ki be.
Bak bak bak.
Yani yani tabii hocam bütün makamlar.
Doğru.
Ben Lüleburgaz'da görev yaptım hocam.
Tabii. Anasından öyle doğmuş herif.
Tabii.
Bisiklet.
Makamla da.
Ya hocam on yaşında enstrüman çalıyor mu hocam?
Ya tabii.
sekiz yaşında enstrüman çalıyor ya.
Onlar için yolda yürümek gibi bir şey onlar için.
Hem ağlıyor hem boyuyor. Dedi ya ne mutlu bana be dedi hocam senin ayakkabını boyadım dedi.
Doğru.
Şimdi dedi bir çocuğum var. Sekiz yaşında, bir sene sonra sünnet edeceğim. Ah olsa bir imkanım seni getiririm dedi ama yok. Dedim sen ne zaman yapacağım? İşte şu zaman yaparım. Bana haber et dedim.
Allah Allah.
Sahi mi söylüyorsun hocam dedi.
Vay be.
Geleceğim dedim sen.
Hocam adam uçtu ya vallahi.
Tam Cumhurbaşkanı gibi davranmışsın hocam.
Başladı ağlamaya.
Uçtu. Vallahi uçtu adam ya.
Başladı ağlamaya. <laughs> Davet etti beni, gittim.
Ay maşallah.
Bilal'i de aldım.
O Demirci Bey.
Bilal?
Ha.
Ha.
Evet.
Şimdi gittik biz oraya.
Demirci Bey.
Hocam mahallede trafik tamam durmuş. Kapatmışlar bu yolu. Bunların mahallesi orası.
Cihazları son sistemdir hocam, cihazları.
Cihazları hocam mahalle çınlıyor mahalle.
Müthiş. Şunlar.
Her gelene hoparlörden İsmail Coşar hocam geldi.
Allah Allah.
İki saat mevlüt okuduk. Öyle okuduk ama yani Lüleburgaz çınladı. <laughs> Biz bu sesleri iklim şartlarının zayıflattığını söylüyorum bu sesleri.
Doğrudur.
Mesela bir eskiden biz çocukluğumuzda bir hafta grip olurduk. Kendi kendine geçerdi. Ne yapıyor artık diye bir şey yok.
Evet. Bir ayda geçmiyor.
Bir ay, iki ay, bir sene geçmeyen grip var. Normal standartlardan ses telleri benim biraz kalın. Burada bir problem yok. Yani ses, bu ses telleri, zaten bu benim ses tellerini gören doktorlar hep bir parça alayım diyor.
Allah Allah.
De aldırmıyorum.
Biraz kalınlık var. Yani normal standart her insanın ses teli aynı. Fakat burada bir şey, şey kalınlık var bunda. Şimdi normal, bu da olabilir yani. Ben hiç dokundurmadım. Bir de böyle bir hasta oldum okumam hiç. Taşra'ya gidiyorum mesela. Gittim, ertesi gün başka yerde var, gitmem.
Hmm.
Ne yapacaksam orada yaparım. İki gün okumam. Dinlenirim, bundan sonra giderim. Almam yani. Bir günde iki iş yapmam yani.
Bitirmezsin sen.
O halde daha çok yoruyor zaten, değil mi hocam?
Nodül yapar, nodül yapar ses.
Rahatsızken o bile yapar.